Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün farklı bir videoyla karşınızdayım. Çünkü yılbaşı hediyesi, gelen hediyeler ya da hediyeleşme videoları görmüşsünüzdür mutlaka. Bana da YouTube aracılığıyla tanıştığım çok tatlı bir arkadaşımdan çok güzel hediyeler geldi. Makyaj delisi. Kendisinde çok güzel bir YouTube kanalı var. Çok güzel uygulamalar yapıyor. Onun linkini de aşağıya bırakacağım. İkimiz böyle karşılıklı bir hediyeleşme yapalım dedik. Maksat şu, kim hangi ürünü kullanıyorsa memnunsa onları gönderdi. Şöyle bir şey var, evet, bendeki ürünlerin aynılarından geldi. Benim gönderdiğim ürünlerin aynısından da Derya'da varmış. Sevindirici bir yandan da çünkü hani ben onun zevkini anlamışım. O benim zevkimi tahmin etmiş, anlamış. Aynı ürünler gitmiş. Bu da güzel, sevindirici. İsterseniz ben çok uzatmayayım. Hemen şöyle kutumu göstereyim. Şöyle kocaman içi dolu bir paket geldi. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok keyifliymiş böyle olaylar. Tekrarlayacağız. Derya normalde İstanbul'da yaşıyor ama şu an Eskişehir'de. Eskişehir'den bana met helvası göndermiş. Şöyle çikolatalı. Severim. <laughs> Fresh and Soft'un makyaj temizleme mendilleri. Bundan bende de vardı. Kullanılıyor. Yani biliyorsunuz çok böyle makyaj mendili kullanan biri değilim ama yavaş yavaş alışmaya çalışıyorum. Elime geldiği gibi çıkaracağım. Dermoclean el kremi. Şöyle göstereyim. Kullanmadığım ürünler de vardı. Bu da beni çok mutlu etti. Çünkü kullanmadığım ürünleri deneme şansım oluyor. Hele bir de güzel ürünler çıktıysa süper. Güzel bir kolye göndermiş ve Eskişehir'in bir magneti geldi. Şöyle bir magnet. Eskişehir Odunpazarı. Eskişehir'e hiç gitmedim. Nasıl bilmiyorum. Gitmeyi de isterim en kısa zamanda ve şöyle güzel bir kolye geldi. Hızlı hızlı göstereyim, çok konuşmadan istiyorum. İnşallah çenem çok düşmez. <clears throat> Avon'un Advanced Technique Supreme Oil. Bunu hiç bilmiyorum ne. Bakayım. Tüm saç tipleri için besleyici çift fazlı yazmışlar ama bazlı herhalde bakım spreyi. Şöyle yarısı su yarısı yağ olanlarından sanırım. Şöyle çalkalayıp kullanacağız bunu da. Hiç denememiştim onu, bilmiyorum. Gene Avon'un Ultra Sexy Duş jeli. Ve gene <clears throat> The Body Shop'un Honey Mania duş jeli. Body Shop ürünleri çok güzel ama bu duş jelini denememiştim. En sevdiğim ürünlerden biri bu oldu. Geçen gün alışverişe gittiğimde bu ojelerden baktım ama Flormar standında kalmamıştı. Böyle çok içinde ışıltılar olan pembe bir oje vardı. Onu sevmedim ve bunları denemeyi çok istiyordum. Biliyorsunuz ben Golden Rose'unkileri sürekli kullanıyorum. Sürekli bahsediyorum ve bunun da metnini çok duydum. Bendeki numara 023. Çok merak ediyorum. Hemen deneyeceğim. Özellikle hiçbirini kullanmadım ki videoda görünmesini istedim ürünlerin. Paketten şöyle, kutudan şöyle bir paket çıkıyor. Şimdi bunun içinde neler var? Note'un BB kremi. Note ürünlerini daha önce hiç denemedim. Derya sağ olsun bana göndermiş. Bu corrector'ı. Corrector BB kremi yüz için. Bu da gene Note'un BB Cream Concealer. Bunları hemen deneyeceğim. Note ürünlerini merak ediyordum. Şöyle bir kaş kiti geldi. Ben tabii ki bunları dayanamadım. Açtım. Flormar'ın bir kaş far kiti. Yalnız rengi bana oldukça koyu. Sanırım bunu bir kenarda saklayacağım. Kaşlarım koyulaşmaz ama bilmiyorum. Şöyle Golden Rose. Golden Rose. Ben burada Rose okuyunca. Rival de Loop'un XX Large Rose paleti eyeshadow. Ben de bunun nude'u vardı. Rose'u da çok güzel. Karışık karışık gidiyorum. Gene Flormar'dan bir tane mat Extreme Color Matte Gloss bunlar. 01 rengi bendeki şöyle. Bu rengi seviyorum. Kışın, yazın özellikle bronz tende çok kullandığım buna benzer renk rujum var. Rival de Loop'un Superstar XX Large Volume maskarası. Hepsini detaylı göstermek isterim fakat videoda çok uzun olsun istemiyorum. Şöyle Flormar'ın Miracle Pen 003 Sardony Brown. Şöyle eyeliner sanırım bu ya da kaş kalemi. Miracle Pen diyor. Sanırım birçok amaçla kullanılan bir kalem. Bilmiyorum ben bu kalem hakkında. Biliyorsanız, kullanıyorsanız ya da ne işe yarıyorsa bana bir aşağı yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Essence'ın Kajal Pencil'leri 21 Feel the Eclipse. Şöyle grimsi, lacivertimsi ve 08 Red Blush. Bundan bende de vardı. Bu da yedek. Bunların ikisi de vardı elimde. Yedeğe çıkan ürünlerden. Catrice'in şöyle ışıltılı bir ojesi geldi Derya'dan, numarası <clears throat> Numara nereye yazarlar? 43 Miami Pink. Şöyle Catrice. Catrice'in ojesini de hiç denememiştim. Bu da benim için güzel oldu. Bu arada makyajımın yapımını merak edenler için linkini aşağıya koyacağım. Gene Catrice'ten 030 Orangina Gel Color Ultimate Shine rujlarından şöyle turuncu. Biliyorsunuz ben canlı renkleri de çok seviyorum. Turuncu bu tonda bir rujum yoktu. Çok teşekkür ediyorum kendisine tekrar. Catrice'ten şöyle limited edition bir allık var. Bunu ben kendime almıştım. Buna da dokunmuyorum. Bu da yedeğe çıktı. Sürekli duyduğum Dermokil yüz ve göz temizleme sütü. Dermokil hiçbir ürünü kullanmadım. Herhangi bir fikrim yok bu ürünler hakkında. Şöyle Kotex'in bir tane hijyenik pedini göndermiş. Ve paketin içinden L'Oreal Elsev'in mucizevi yağ tester çıktı. Şöyle iki tane, bunları zaten severek kullanıyorum. Seyahate giderken de yanıma alacağım. Boyları şöyle Medival'in minik glosslarından geldi. Bundan da vardı bende. Şöyle hemen devam edeyim. Dermokil temizleyici bakım maskesi. Hamamelis özü ile yağ dengeleyici 10 dakikada güçlü etki maske. Maske aşığı bir insan olarak buna da çok sevindim. Şöyle Rival de Loop'un gece, gündüz ve göz kremi. Şu an elimde kullandıklarım var. Onlar bitince bunları da mutlaka deneyeceğim. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Gerçekten çok güzel hediyeler koymuş. Çok güzel ürünler seçmiş. Hiçbir şey de atlamak istemiyorum. Şöyle Seranem'in Hair Care Shampoo nemlendiricili bakım şampuanı. Şöyle küçük boyda. Orijinal boyu sanırım bu mu ya da bunlar numune. Şöyle ve Serenem'in vücut bakım şampuanı. Şöyle duş jeli. Ve Duru'dan şöyle iki tane duş jeli testerı. Ben Duru'nun duş jellerini kullanmıyordum ama tabii ki deneyeceğim. Hoşuma giderse alırım. Neden olmasın. <coughs> Çok pardon. Ve Down Under Naturals'ın saç bakım şampuanı. Sanırım hepsi bu kadardı. Güzel de bir not çıktı. Canım benim, hepsini güzel günlerde kullanırsın inşallah. Yeni yılın şimdiden kutlu olsun. Sana ve sevdiklerine güzel bir yıl geçirsin inşallah. Sevgiyle kal Derya. Canım benim, bunca güzel hediyeden sonra gerçekten ben de çok mutlu oldum. Umarım sen de çok seversin, hoşuna gider, beğenirsin.
Şimdiden hepinizin, herkesin yeni yılı kutlu olsun. Yeni yılda istediğiniz tüm dilekler, her şey gönlünüzce olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.